Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bilal Feyza'dan, dünyadan Türkiye haberleri. Buyurun videoya dostlar. Sonunda açılış yapıldı. Karabağ'da Türkiye, Azerbaycan, Rusya ortak gözlem noktasının açılışı gerçekleştirildi. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Rusya belli bir süre burada bulunacak ama Rusya ilelebet Karabağ'da bulunacak mı? Hayır, Rusya ilelebet Karabağ'da bulunmayacak. Karabağ Azerbaycan'dır ve elbet orası tamamen ama tamamen temizlenecek. Azerbaycan, Türkiye, iki devlet bir millet. Bu burada kalmayacak. Bir millet bir devlet. Daha kurtarılacak, daha alınacak çok yerlerimiz var. Bu daha bir başlangıç. Haydi hayırlısı. Türkiye Libya'da dev iki enerji santrali inşa ediyor. Bu enerji santralinin inşaatında önemli bir nokta var. Açılışı 2022 yılında yapılacak olan elektrik tesisinin, bu santrallerin inşasında Türk ve Alman firmaları ortak çalışıyor. Esasen ana yüklenici Türkiye, yanında Alman Siemens firmasını da aldı. Onlarla beraber Almanya, Türkiye nerede? Libya'da enerji santralleri inşa etmeye başladılar ve bu burada kalmayacak, devam edecek. Libya'nın büyük çoğunluğundaki elektrik ihtiyacını da yine Türk ve Alman firmaları ortak giderecek. Haydi hayırlısı. Fransa'yı çıldırtacak görüntüler arkada paylaşıyorum. Macron aman bu fotoğrafları görmesin. Afrika'daki liderler, Afrika'daki cumhurbaşkanları Türkiye'yi peşi sıra ziyaret etmeye başladılar ve devam ediyorlar. Ve bugün ikisi aynı anda hem Senegal hem de Gine Cumhurbaşkanları Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la İstanbul'da görüşme gerçekleştirdi. Peki bu görüşmelerde neler konuşuldu, neler detaylandırıldı? Türkiye'nin Senegal'daki faaliyetleri, Türkiye'nin Gine'deki faaliyetleri, ikili ilişkiler, ikili askeri ilişkiler ve daha neler neler. Buralar bir zamanlar Fransa'nın cirit attığı yerlerdi. Fransa hala buralarda cirit atıyor ama artık eskisi kadar etkisi kalmıyor. Çünkü artık orada Türkiye var. Haydi bakalım. Macron şimdi zarzar etmeye başlar. Etsin edebildiği kadar, bizler bildiğimiz yolda ilerlemeye devam. Türkiye'de bu toplantılar yapıla dursun. Fransa bu toplantıları uzaktan uzağa izleye dursun. Ama yine Fransa aynı Fransa durmuyor. Fransa'dan tatbikatlar serisi geldi sevgili dostlar. Hem de dikkat çekici ülkelerde Fransa hava tatbikatları icra ediyor. Fransa birkaç gündür dünyanın dört bir tarafında hava kuvvetlerinin gücünü gösterme niyetiyle tatbikatlar, hava tatbikatları icra ediyor. Rafale savaş jetlerinin katıldığı bu tatbikatlar Türkiye'nin de bağlantısının, bir şekilde bağlantısının olduğu ülkelerde yapılması dikkat çekici. Peki bu ülkeler hangileri? Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye neredeyse karşısına çıkan Yok, ülke demeyelim de hani bir zamanlar köy, yine köy olacak, beklesin. Diğer taraftan Mısır, o bir taraftan Hindistan ve Yunanistan. Fransa bu dört ülkede Sikiros Hava Tatbikatlar serisi icra ediyor. Adı önemli, Sikiros. Türklerin de bildiği bir ada. İskiros Adası. Arkada haritayı paylaşıyorum. Fransa'nın bu ismi kullanması da dikkat çekici. Fransa şimdi bu Sikiros tatbikatlarının en son serisini Yunanistan'da yapmaya hazırlanıyor. Rafael savaş jetleriyle beraber. Hani Hindistan'a Rafael savaş jeti sattı. BAE'ye Rafael savaş jeti sattı. Mısır'a Rafael savaş jeti sattı. Ve en son Fransa Yunanistan'a Macron Micho'ya savaş jeti sattı. Rafael savaş jetini sattı. Şimdi İskiros Adası, Sikiros Adası'nın da diğer taraftan önemli bir noktası var. İsrail. İsrail de bu adada İHA SİHA üssü kurmaya hazırlanıyor. Yunanistan Sikiros Adası'nı İsrail'e verdi. Yunanistan Fransa ile beraber Sikiros tatbikatları yapmaya hazırlanıyor. Yoksa Fransa, Hindistan, Mısır, BAE ve Yunanistan'ı ön plana koyaraktan bize, Türkiye'ye gözdağı mı vermeye çalışıyor, mesaj mı gönderiyor? Ulan Maço, seni ve yanındaki hödükleri, Bin Zayed'i, Pisi Pisi'yi, Miço'yu ve onun yakın kankası Hinduları önümüze kadar, Şanzelize'ye kadar Sikiros Sikiros kovalarız. Kovalarız. Diğer taraftan Yunan, Ermeni ve Hindu lobileri Türkiye'ye karşı Amerika'da, Washington'da birleşiyor, ortak lobicilik faaliyetleri yürüteceklerini açıkladılar. Yunan da bu işe çok sevindi. Peki kolay gelsin size. Yanınızda birisi eksik, Macron abiniz eksik. Onu da alın sizi, sikirozcular sizi. İngiliz Economist dergisinin kapağı dikkat çekici, arkada paylaşıyorum. Nükleer bomba patlamış vaziyette bir kapak ve önünde yazan yazı aynen şu. Sıradaki nükleere ulaşacak olan ülke kim? Kim? Economist içinde aynen şunu yazıyor. Brezilya'dan İsveç'e 31 ülke nükleer program faaliyetleri başlattı. Bu ülkelerden 17 tanesi resmi olaraktan nükleer program başlattı ve sadece işlerinden 10 tanesi nükleer programı gerçekleştirdi ve nükleere ulaştı. Bu 10 tane nükleer bomba sahibi ülkenin yanına şimdiki zamanda 2020'den sonra yeni yeni ülkeler katılmaya hazırlanıyor. Bu ülkelerden başı çekenler kim? İran, diğer taraftan Suudi Arabistan ve Türkiye. Türkiye'de nükleer bomba geliştirmek için faaliyetlere başlamış olabilir diyor Economist dergisi. Şimdi burası çok önemli. Bunu yazan İngiliz dergisi Economist. Economist biliyorsunuz dünyada birçok noktada atışlar yapıyor. Kapaklarıyla dünyaya mesaj veriyor. Bu verdiği mesajların içinde önemli bir ayrıntı var. Arkada en son yayınladığı kapaktaki nükleer bombanın patlamasını tasvir eden görüntü esasen çok şey içeriyor. Şimdi Economist yazısına şöyle devam ediyor.
Bu 2020'den sonra nükleer bombaya ulaşmak isteyen ülkeleri engellememiz gerekiyor. Bunu engellemek de önceden nükleere kavuşmuş olan Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa ve Çin gibi ülkelere düşer diyor ekonomist. Bak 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 bak. Küreselci ekonomist akıl veriyor. Aman ha, sizden başkası nükleere, nükleer bombaya ulaşmasın diyor. Yani şimdi bu 5 devletten Amerika, Rusya, Çin, Fransa, İngiltere'den olası bir saldırı, olası bir harekat, olası bir operasyon gelebilir mi? Ekonomist kapıyı açık bırakıyor. Bombalara ulaşmak isteyen yeni ülkeleri engelleyin diyor. Allah Allah. Acaba nasıl engelleyecekler? Bu 5 nükleer bomba sahibi devlet diğer ülkelere nükleer saldırı mı gerçekleştirecek? Peki ilk hedef neresi olacak? Kuzey Kore, Pakistan, Libya, İran yoksa Türkiye mi? Önemli. Amerika'nın Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud'a verilecek olan silahları Trump yönetiminde imzalanan antlaşmaları rafa kaldırması, incelemek için bekletmesi diğer taraftan İtalya'yı da tetikledi. İtalya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud'a satacağı füzeleri askıya aldı, durdurdu. Bir işler dönüyor. İtalya Amerika ile beraber bir işler çeviriyor. Bakalım ortada kalan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud ne yapacak? Ne edecek? Hani parası var, uçağı yok. Hani parası var, füzesi yok. Uçağı var, koyacak füzesi yok. Yok oğlu yok. Hindistan basını Türkiye'yi yazmaya devam ediyor. Hindistan basının iddiası şu şekilde. Türkiye Pakistan'la ortak imzalar attı. Ortak askeri işbirliği imzalar attı ve bunu hayata geçirdi. Oh. Nasıl hayata geçirdi? Türkiye ve Pakistan hem Yunanistan ekseninde hem de Hindistan ekseninde, ayrıca dünyanın dört bir tarafında Türkiye'nin hüküm sürdüğü alanlarda Pakistan Türkiye ortak hareket edecek diyor Hindistan. Hindistan bir şeylerin kokusunu aldı. Aferin, koku duyular demek ki açık. Türkiye ve Pakistan hem Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde, Ege Denizi'nde hem de Keşmir'de ortak hareket edecek. Bir taraftan Yunanistan'ı sıkıştırmaya çalışacak, o bir taraftan Hindistan'ı yani bizi sıkıştırmaya çalışacak diyor Hindu basını. Bak sen Hindulara. Bu haberde esasen en önemli iddia şudur sevgili dostlar. Az önce dediğim gibi Türkiye ve Pakistan dünyanın dört bir tarafında Türkiye'nin hüküm sürdüğü alanlarda tekrardan ortak işbirliği yapacak, ortak hareket edecek. Nerelerde? Libya'da, nerede? Somali'de, nerede? Katar'da, nerede? Karabağ'da, nerede? Kıbrıs'ta, daha nerelerde, nerelerde? Bu önemli bir iddia ama güzel bir iddia. Acaba gerçek mi?
Sizce? Hindistan basını diyor ki Türkiye ve Pakistan ortak hareket ederek Akdeniz'i Yunanlara, Keşmir'i Hindu'ya dar etmeye hazırlanıyor. Peki biz hazır mıyız? Vallahi ister hazır olun, ister olmayın. Ama biz hazırız. Evelallah. Amerika'nın yeni başkanı küreselcilerin Biden'ı yemin ettiği törende, yemin töreninde İncil'e el basaraktan yemin etmişti. Şimdi burada her şey normal. Tabii Hristiyanlar için her şey normal. Hani Yunan'da, Amerikan'da, İngiliz'de, onda bunda İncil'lerine el basaraktan yemin ediyorlar. Fakat bizde Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etme töreni olmuyor, gerçekleşmiyor. Neyse burayı geçtim. Biden İncil'e basarak, İncil'e el basarak mı yemin etti yoksa Biden başka bir kitaba mı el bastı? Amerika'da görüşülen, Amerika'da konuşulan, Amerika'da basının konuştuğunu sizlere burada anlatayım sevgili dostlar. Biden İncil'e değil, Biden şeytanın İncil'ine el bastı diyor Amerika'daki iddia sahipleri. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Trump'ın el bastığı İncil kitabını görüyorsunuz. Gayet ince bir şekilde İncil. Hani dünyada kullanılan çeşitli versiyonlarda İncil'ler var. Çeşitli adlarda İncil'ler var. Diğer taraftan Biden'ın el bastığı İncil'i görüyorsunuz. Bayağı bir heybetli, böyle kalınca bir kitap. Biden'ın el bastığı İncil kitabının adı Douay Rheims diye geçiyor. Farklı farklı İncil versiyonlarının, bu da Biden tarafından kullanılan İncil versiyonu ve Biden ailesi, sülalesi bu İncil'i 1800'lü yıllardan beri kullanıyor. Peki bu İncil'in önemi nedir? Kapağına dikkat. Size kapağını paylaşıyorum. Kapağında önemli bir fotoğraf, önemli bir görüntü var. Bu kapakta, bu İncil'in kapağında bir göz var. Üçgen içinde bir göz. Hepimizin bildiği dikkat çekici bir göz. Her şeyi gören göz. Illuminati, masonluk, daha daha fazlası, küreselciler, tek devletçiler. Biden'ın yemin ettiği İncil kitabı Douay Rheims İncil'inin kapağında her şeyi gören göz, üçgen içinde Illuminati. Başka söze gerek yok. Küreselciler çalışıyor. Yunan beklenen darbeyi yemek üzere. Türkiye'den Batı Trakya Türklerine açık ve net bir destek geldi elhamdülillah. Türkiye'nin bu açıkladığı, resmi açıkladığı destekten sonra Yunan basını, Yunanistan tarafı çılgına döndü. Adeta gurum gurum kuduruyorlar. Arkada fotoğrafını paylaşıyorum. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın paylaştığı bir fotoğraf ve bir açıklama var. Bu fotoğraf ve açıklama Yunan tarafını zaten kudurtmaya yetti. Dışişleri Bakanlığımızın açıklaması şu şekilde: Batı Trakya Türkleri 30 yıldan fazladır Türk kimliğinin tanıtılması için çalışmalarına devam ediyor. Haklı mücadelelerinde Türk kimliklerini korumak için verdikleri mücadelede soydaşlarımızın yanındayız dedi.
Türkiye Dışişleri Bakanlığı bu Yunan'a, Sirtakilere yetti, arttı bile. Yunan basını şöyle diyor. Türkiye 29 Ocak tarihini Batı Trakya Türklerinin direniş ve mücadele yılı olarak, mücadele günü olarak kutlamaya hazırlanıyor. Hazırlanmıyoruz. Zaten kutluyoruz. Türkiye'nin Batı Trakya Türklerine verdiği bu büyük destek Yunan'ı cozurtmaya yetti. Yunan yaptığı açıklamada Batı Trakya'da Türk yoktur, Batı Trakya'da Türk Müslüman yoktur, Batı Trakya'da Yunan Hristiyanlar vardır ve Yunan Müslümanlar vardır dedi. Allah Allah. Bunlar da Türk demek alerji etkisi yapıyor. Türk kimliğini ortadan kaldırmak için elinden geleni yapan Yunanlılar o elinden geldikleri ellerinde patlayıverecek Allah'ın izniyle. Etrafımızda zehirli yılanlar daha da çok bilendiler ve Türkiye'yi ortadan kaldırmak için ellerinden gelen son çabayı sarf edecekler. Çünkü ahir zamandayız. Çünkü yeni dünya düzeni kuruluyor. Çünkü hedefleri olan Türkiye'ye, Türklere diz çöktürmek istiyorlar. Ama başaramayacaklar. Yeni dünyada dünyaları yenileyen bir güç ortaya çıktı. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar ve sayamadığım tüm milletler Suriye'de, Libya'da, Somali'de, Katar'da, Kıbrıs'ta ve en son Karabağ'da Türkiye, Türk İslam orduları ile aleme nizam veriyor ve nizam vermeye devam edecek Allah'ın izniyle. O zaman haydi ya Allah diyerekten kılıncımızı kınından çıkardık, ilerliyoruz. Hedefimiz belli. Hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.